Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere şansa tıkla hakkımız bugün yani pazartesi yenilendi. Her hafta bir hak olduğu için yenilendi. Bunu nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar önceki videomda paylaşmıştım linkini. Yapabilenler oldu ama erken davrananlar yapabildi. Çünkü sonradan Turkcell engel getirdi linklere. Arkadaşlar bu linkler engelleniyor artık. Turkcell en fazla 10 kişiden sonra engelleme yapıyor. Bazen hiç tıklanma, yani bir iki kişiden sonra direkt şey yapıyor, engel atıyor. Arkadaşlar o yüzden size nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Çünkü linklerden bakarsanız zaten sayfa çıkıyor, paylaşılan linklerden yapamazsınız diye. Arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdi videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi acun.com. Ben bu siteye girdim. Şurada da bir tane reklam var. Ben bu siteye girdim arkadaşlar. Bir kere denedim, olmadı. İkincisini denedim, yani yeniledim. Reklam geldi. Genelde ben üstteki reklamdan gelmesini bekliyordum. O yüzden sürekli üstteki reklama bakıyordum. Bugün aşağı kaydırdığımda baktım aşağıda gelmiş reklam. Arkadaşlar bu yüzden siz de buraya gelin, yenileyin. Alamazsanız yani 5 dakika falan yenileyin. İki reklama da bakın geldi mi gelmedi mi. Eğer gelmezse çıkın 5 dakika, yani 5 dakika yaptıktan sonra çıkın. 15 dakika falan sonra yeniden gelin, siteyi yenileyin. Mutlaka gelecektir arkadaşlar. Bu şekilde geliyor. Başka yolu yok. Şimdi tıklayıp hediyemize bakalım bu haftaki. Genelde boş çıkıyor. Muhtemelen yine boş çıkacaktır bana. Geçen hafta da boş çıkmıştı. Evet arkadaşlar, sayfa yüklendi gördüğünüz gibi. Şu gözlüklüyü seçeceğim bu sefer. Yine kazanmadınız arkadaşlar. Zaten beklediğim şeydi yani. Geçen hafta da kazanamadınız dedi. Arkadaşlar dediğim gibi bu şekilde yapmanız gerekiyor. Yoksa yapamazsınız. Şu an link bende daha duruyor. Tekrar girecek mi bakacağım. Arkadaşlar tekrar girdi. Ben bu linki kopyalayıp videonun açıklama kısmına bırakacağım. Belki yapabilenler olacaktır. Şimdi seçsem de bana vermez çünkü bir kere yaptığım için.
Burada yazmış zaten. Arkadaşlar, videom bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi linki yine bırakacağım ama açılmazsa yorumlarda yalancı falan demeyin. Çünkü çabuk engel atıyor Turkcell. O yüzden de gidiyor. Önceki videomda zaten attığım bazıları yapmıştı. Erken davrananlar yaptı, diğerleri yapamadı. Arkadaşlar, bugünkü videom da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip kanala da abone olursanız sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.